takvimler 16 Aralık 2016'yı gösterirken AMD Ryzen adını verdiği yeni bir işlemci üzerine çalıştığını duyurdu. Tabi şirketin uzunca bir süredir sessiz kalmasından ve tek tük sızıntılardan herkes yeni bir şey üzerine çalıştıklarını tahmin edebiliyordu. Fakat bu duyuruyla yeni işlemci resmiyete kavuşmuştu ve Ryzen ismiyle ete kemiğe bürünmüştü. Bu muhtemelen en büyük rakibi Intel'de pek bir endişeye yol açmamıştır. Çünkü AMD son birkaç yılını gerçekten kötü kararlarla ve kötü mühendislikle pek gelecek vaat etmeyen bir mimari olan Bulldozer heba etmişti. Ama rehavete kapılan Intel daha yanlış olamazdı. AMD Ryzen bir önceki işlemci mimarisi Bulldozer'e oranla %40'a varan performans iyileştirmeleriyle geliyordu. Bu da Ryzen işlemcileri birdenbire Intel'in en güncel işlemcileriyle rekabet ilgileyecek seviyeye getirmişti. Ama her şey bununla da kalmıyor. Intel öyle rehavete kapılmıştı ki yıllar yılı 4 çekirdekli işlemcileri temcid pilavı gibi ısıtıp ısıtıp önümüze sürerken AMD Ryzen'la birdenbire aynı fiyata 8 çekirdekli işlemcileri piyasaya sürmüştü. Uzun lafın kısası arkadaşlar AMD büyük oyunu bozdu ve kartları yeniden dağıttı. Bu videoda size Ryzen'ın doğuşunu ve gelişimini anlatacağım. Evrim Ağacı Teknobilim'den herkese merhaba ben Çağan Çelik. Bunun gibi teknoloji ve bilim odaklı videolar için kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Make sure your PC has the Intel, Pentium processor. Intel ve AMD'nin rekabeti işlemci pazarında yıllardır süre gelen bir şey aslında. Bu yeni bir şey değil. Bu bazen Intel'in bazen de AMD'nin galibiyetiyle sonuçlanıyordu. Ama ondan da önce niçin sadece bu iki şirketin ismini görüyoruz işlemci aranasında? Bu Duopol niçin var? Bu arada baktım ama... Monopol kelimesine ne hani güzel tekel diye bir karşılık bulmuşken duopol yani bir ürünü iki firmanın üretip rekabet içinde olması anlamına gelen kelimeye henüz bir Türkçe karşılık üretilmiş değil. Bu konuda yaratıcı fikirlerinizi yorumlarda bekliyorum. Neyse konumuza geri dönersek bunun sebebi x86 lisansı dediğimiz bir lisans arkadaşlar. x86 bir komut kümesi mimarisi ve bunu 1978'de 8086 işlemcileri için ilk üreten Intel'di. Komut kümesi mimarileri, yazılımların işlemcileri nasıl kontrol edeceğini belirleyen model. x86 mimarisi Intel tarafından yıllar boyunca geliştirildi ve bir sürü eklenti aldı. Komut seti gitgide yaygınlaştıkça ona rağbet de arttı haliyle. Daha çok yazılım x86 ile uyumlu halde çıkıyordu. Dolayısıyla x86'yı desteklemeyen işlemcilerde bu uygulamalar ve hatta işletim sistemleri bile çalışmıyordu. This symbol outside means you have the standard inside. That an entire library of software has been written to. The Intel microprocessor. Think of it as a library card that lets you run the software of today and tomorrow. So check out Computers with Intel, the computer inside. Intel bunun yaratacağı tekerleşmenin ileride başını ağrıtacağını düşünmüş olacak ki bu lisansı AMD ile paylaşmaya karar vermiş. Bu iki şirket için de kazan kazan durumu yaratıyor aslında. Hem AMD x86 lisansına erişip işlemciler üretebiliyor hem de Intel'in başı rekabet kurumlarıyla derde girmiyor. Bu anlaşmanın Intel'in çok işine yarayan bir başka kısmı da patent ve teknoloji paylaşımı. Yani her iki şirket de birbirlerinin x86 ile ilgili patent ve teknolojilerini izinsiz ve ücretsiz kullanabiliyor. Intel'in bugün 64 bit işlemciler üretebilmesini sağlayan AMD'nin geliştirdiği AMD 64 komut seti mesela. Intel bunu alıp EM64T adını vermiş ve 2004'ten bu yana piyasaya sürdüğü tüm 64 işlemcilerde bu kullanılıyor. Şimdi sizi biraz eskilere götüreyim ve bu Intel AMD yarışının bir başka dönüm noktasına bakalım. AMD <laughs> 2003 sonuna doğru AMD Athlon 64 adını verdiği işlemcisini duyurdu ve bu işlemci az önce bahsettiğim AMD 64 bit teknolojisini kullanan ve son kullanıcıya hitap eden ilk 64 bit işlemci olma özelliğini taşıyordu. Ama AMD sadece bununla kalmayıp işlemcinin her tarafında yeniliklere gitmişti. Mesela bellek kontrolcüsünü anakart chipseti üzerinden alıp işlemcinin içine entegre etmişti. Intel tarafında o günkü rakibi Pentium 4'ten her açıdan üstün bir işlemciydi bu. Sadece daha hızlı olmakla kalmıyordu, daha az enerji tüketip daha az ısınıyordu. Athlon 64 Intel'i pek çok şeyi sorgulamaya ve acil kararlar almaya yöneltti. İlk olarak AMD'den aldıkları EM64T komut setini kullanan 64 bit Pentium 4 işlemcileri duyurdular. <laughs> Intel Pentium 4 Processor, the center of your digital world. Ama AMD'nin Intel'e bir sürprizi daha vardı. Kısa bir süre sonra Athlon 64X2 ile çıkıp geldiler ve zaten çok iyi olan tek çekirdek performansına ek olarak çok daha iyi çok çekirdek performansı elde etmiş oldular. Atlon 64 son kullanıcıya hitap eden ilk çok çekirdekli işlemci ayrıca. Intel buna Pentium D çift çekirdekli işlemcilerle cevap verse de Pentium'ların kullandığı Netburst mimarisi bir yere kadar yeniliğe izin veriyordu. Mimari temelde sorumluydu. Bu da finalde Intel'i Core mimarisini geliştirmeye itti. Uh, The Intel Core I5 processor with Turbo Boost technology. Ki bununla büyük başarı yakaladılar. Intel Core mimarisiyle ile aradaki performans farkını kapatmakla kalmadı. AMD ile arasını epey açtı. AMD bu noktadan sonra yıllar boyunca sürecek. AMD fiyat performans işlemcisidir abi. Tabirinin oturmasına sebep olacak. Vasat işlemciler üretti. Performans tacını geri alabilmek ve tekrar PC tutkunlarının gözdesi olmak için AMD'ye Athlon 64 gibi yeni ve devrimsel bir mimari gerekiyordu. Ancak işlemci mimarilerini geliştirmek zor, uzun ve maliyetli bir süreç. AMD o yıllarda finansal bakımdan pek de iyi bir durumda değildi. Ayrıca meselenin bir başka boyutu da şu: AMD'nin o yıllarda başındaki isim Rory Red, mühendislik arka planı olmayan, işletme okumuş bir adam. Dolayısıyla şirket için hayati öneme sahip bu tür kararların alınmasında mühendis kafasıyla düşünemiyordu. Sonunda AMD Bulldozer adını verdiği yeni bir mimariyle çıktı geldi. <laughs> Hedef paralel iş yüklerini hızlandıracak, yüksek çekirdek sayısına sahip işlemciler üretmekti. Bulldozer işlemciler 8, 6 ve 4 çekirdekli konfigürasyonlarla piyasaya sürülmüştü. Hatta pazarlama materyallerine baktığımızda işte son kullanıcıya hitap eden ilk 8 çekirdekli masaüstü işlemcisi gibi ibareler bile görebiliyordunuz. Fakat sorun şu ki bu çekirdekler gerçek çekirdek değildi. İşlemci çekirdeklerinin içindeki bazı kısımlar çıkarılıp birden çok çekirdeğin ortak kullanımına sunulmuştu. Böylelikle zar alanından ve transistör sayısından tasarruf edilmesi amaçlanmıştı. Fakat bu çözüm performansla büyük darboğazlara sebep oluyordu. Bulldozer'in geliştirilme süreci oldukça sancılı olmuştu ve performans hedeflerinin çok altında kalmışlardı. Sözünü ettiğim darboğazları yüksek saat frekanslarına çıkarak aşmayı hedeflemişlerdi. Ancak Bulldozer'in ilk versiyonları yüksek saat hızlarına da çıkamıyordu. Finalde gördüğümüz şey AMD'nin 8 çekirdek işlemcilerinin Intel'in 4 çekirdeklilerinden daha düşük performans sergilemesiydi ki bu da AMD'nin imajı ve satışları için hiç de iyi bir haber değildi. Bu büyük başarısızlık aslında teknolojinin gelişimine de büyük bir sekte vurdu. Çünkü duopolilerde şirketler daima birbirlerini daha iyi olmaya teşvik eder. Bunu dikte eden şey ise rekabettir. Rekabetin olmadığı bir ortamda inovasyon ölür ki olan şey tam olarak buydu. AMD'nin bulldozer mimarisi o kadar kötüydü ki Intel devasa RG bütçeleriyle yeni işlemci mimarileri tasarlamaya gerek duymuyordu. Videonun başında da dediğim gibi her sene aynı işlemciyi temcid pilavı gibi ısıtıp önümüze sürdü Intel. %5 performans artışı bulursan öp başına koy yani. Intel'in formülü yıllarca sabit kaldı. i7 4 çekirdekli ve 8 izlekli, i5 4 çekirdekli ve 4 izlekli i3 çift çekirdekli ve 4 izlekli. Daha yüksek sayıda çekirdeği sahip işlemciler de ürettiler. Ancak bunları premium fiyatlandırmaya sahip platformlarına çıkardılar. Son kullanıcıya hitap eden yani mainstream platformlarına çıkardıkları işlemciler çok uzun bir süre az önce bahsettiğim formülle kala kaldı. Düşünün eğer AMD bulldozer yerine daha rekabetçi bir mimariyle çıkıp gelseydi Intel'i çok daha erken rekabetçi olmaya zorlayacaktı ve aradaki bu durgun periyot hiç yaşanmayacaktı belki de. Sonuç olarak belki bugün kullandığımızdan iki kat hızlı işlemcilere sahip olacaktık. Ama AMD'nin bu başarısızlıkları iyi bir şeye de sebep oldu. Mart 2017'de piyasaya sürülen yeni Zen mimarili Ryzen işlemcilerle şirket adeta küllerinden doğdu. Today is a really big day for AMD and actually it's a really big day For all PC gamers and content creators and everybody who loves high performance processors. Take a look at our Ryzen product. This is one of the first off of the manufacturing line. You can believe we're building lots and lots of these right now. Zaten Ryzen ismi buna atıf yapıyor bence. Ryzen'ın İngilizce'deki yükselmiş, doğmuş anlamındaki Risen kelimesiyle benzerliği sizce bir tesadüf mü? Bence değil. Şirketin mühendislik arka planına sahip yeni CEO'su Liza Su önderliğinde geliştirilen bu yeni işlemci mimarisi bulldozere oranla %40 daha yüksek tek çekirdek ile geliyordu. Bu yolla AMD, Intel'in buldozerden sonra çıkardığı 3-4 mimari boyunca yavaş yavaş elde ettiği %5-10'luk tek çekirdek performans artışlarını bir mimariyle elde etmiş oldu. Ryzen çıktığı sıralarda Intel'in güncel işlemcileri 7. jenerasyon Core mimarisine dayanan Kaby Lake kod adlı işlemcilerdi ve bunlar hala i7'de 4 çekirdek 8 izlek, i5'te 4 çekirdek 4 izlek ve i3'te 2 çekirdek 4 izlek formülüne devam ediyorlardı. AMD ise R7, R5 ve R3 şeklinde segmentleri ayırdığı işlemcilerinde Intel'in 2 katı çekirdek sunuyordu. R7'de 8 çekirdek 16 izlek, R5'de 6 çekirdek 12 izlek, R3'de 4 çekirdek 8 izlek elde ediyordunuz. Bu Intel'in üzerinde olağanüstü bir baskı oluşturduğu ve çekirdek savaşları böylelikle başlamış oldu. AMD'nin işlemcileri inanılmaz bir fiyat performans avantajı sunup çok sayıda çekirdeğin avantaj sağladığı video işleme, 3D işleme, kod derleme gibi paralel iş yüklerinde Kaby Lake'e fark atsa da Tek çekirdekte performans tacı hala Intel'deydi. Tek çekirdek performansı da oyunlarda farkı yaratan şey. Dolayısıyla Intel işlemcileri kullanarak halen oyunlarda daha yüksek FPS e elde ediyordunuz. Intel bu avantajını bir süre daha korudu ama o da bir yere kadar. Buna birazdan değineceğim. Şimdi gelin kronolojiyi takip edelim. 2017'de Coffee Lake kod adlı 8. nesil Core işlemcilerde Intel AMD'nin baskısıyla nihayet çekirdek artışına gitmişti. Artık i7'ler 6 çekirdek 12 izlek i5'ler 6 çekirdek 6 izlek ve i3'ler 4 çekirdek 4 izleye sahipti. Hatta bu da yetmemiş olacak ki çok geçmeden sadece bir yıl sonra Coffee Lake Refresh olarak bilinen 9. nesil işlemcilere i9 ailesi eklendi ve bunlar 8 çekirdek 16 izleye sahip oldu. i7'ler ise 8 çekirdek ve 8 izleye çıkarıldı i5 ve i3'ler olduğu gibi bırakıldı. AMD de bu süreçte boş durmadı tabii ki. Zen mimarisini sürekli optimize edip Ryzen 2000, 3000 ve 5000 serisi işlemcilerini duyurdu. AMD Ryzen 3000 serisinde çekirdek sayısını tekrar artırarak 16 çekirdeğe kadar modellerini duyurdu ve diğer modellerini de 12, 10, 8 ve 6 çekirdeği sahip olacak şekilde güncelledi. 8 çekirdekle bile güç ve ısınma sorunlarıyla boğuşan Intel buna uzunca bir süre cevap veremedi ve paralel iş yüklerinden faydalanan kullanıcılar için bu yüksek çekirdek sayısına sahip AMD ve işlemciler büyük bir avantaj sundu. Intel, AMD'nin yüksek çekirdek sunarak paralel iş yüklerinde elde ettiği bariz avantajla mücadele etmek için Alder Lake mimarisini duyurdu. Bu mimari uzun süredir ARM işlemcilerde kullanıla gelen Big Little yani performans ve verimlilik çekirdeği modelini benimsiyordu. Intel çok güç harcayan ve ısınan performans çekirdeği sayısını düşük tutup verimlilik çekirdeği sayısını yüksek tutarak hem oyunlarda hem de paralel iş yüklerinde AMD ile rekabet edebilir hale geldi. Bu noktada AMD'nin şanslı olduğu bir konudan da bahsetmek istiyorum. AMD Global Foundries ve TSMC gibi yarı iletken üretim tesislerinde üretim yaptırıyordu. Intel ise kendi fabrikalarını kullanıyordu. Intel 10 nanometre üretime geçmede yaşadığı sorunlar sebebiyle uzun süre 14 nanometrede işlemci üretmek zorunda kaldı. Bu da Intel'e gerçekten çok pahalıya mal oldu. AMD Ryzen işlemciler de ilk 14 nanometre üretimle çıktılar. Fakat sonra 12, 7 ve 5 nanometreye kadar düştüler. Intel 10 nanometreye inemediği için AMD'nin bu işlemcilerine uzun süre 14 nanometre ile ürettiği işlemcilerle cevap vermek zorunda kaldı. Bu da Intel işlemcilerin aşırı güç tüketmesi, aşırı ısınmasıyla sonuçlandı. Hatta ve hatta Apple'ın Intel'den kendi silikonu olan M serisine geçişi hızlandıran şeylerden birisi de bu oldu. Çünkü Apple bu kadar çok ısınan Intel işlemcileri ince ve şık kasalarına koyup onları iyi soğutamadığında ortaya çıkan sonuç tam bir felaket olmuştu. Bugün Intel 7 nanometre üretim teknolojisine geçerek durumu biraz toparlamış gibi dursa da olan olmuştu artık ve masaüstü işlemci pazarında epey kan kaybettiler. Intel ama öyle ama böyle AMD'nin işlemcilerine karşı bir şekilde rekabeti sürdüre geldi. Ta ki AMD gizli silahı 3D V-Cache'li işlemcileri piyasaya sürüne kadar. Ryzen 7 5800X3 de bu işlemcilerin ilk örneği oldu. Oyunların tek çekirdek performansından başka sevdiği bir şey varsa o da fazladan işlemci önbelliği arkadaşlar. FPS'yi gerçekten artıran bir şey bu ve AMD 3D V-Cache teknolojisiyle işlemci zar alanını büyütmeden daha çok önbellek koymanın daha yani bir yolunu bulmuştu işlemciye kat çıkmak. Evet ön belleği oluşturan transistörleri işlemcinin direkt üzerine koyarak ürettikleri bu model o kadar iyiydi ki o günün en güçlü Intel işlemcisi olan i9-12900K daha fazla güç harcayıp daha çok ısındığı ve daha pahalı olduğu halde oyunlarda daha düşük FPS e veriyordu. İşlemcinin zar alanını büyütmek niçin kötü? E varsın büyüsün zar alanı derseniz şöyle ki e, yarı iletkenler bu gördüğünüz plakalarda üretilir. Burada gördüğünüz minik karelerin her biri birer işlemci zarı. Üretim esnasında bu plakaların rastgele noktalarında üretim hataları oluşabilir ve hatalı noktadaki çip çöpe gider. Ürettiğiniz çip ne kadar büyükse bu üretim kusurları sebebiyle çöpe giden çip sayınız artacaktır. Tam tersi bu plakaya ne kadar çok çip sığdırabilirseniz elinize geçecek sağlam çip sayısı da o kadar artacaktır. Bu hata oranına üretim verimliliği adı verilir. En güncel üretim teknolojilerinde bu verimlilik genelde düşük olurken uzun bir süre üretim yapılan eski ve oturmuş teknolojiler daha yüksek verimlilik sunar. AMD, Intel ve Nvidia gibi çip tasarlayıcıları da bu verimliliği göz önünde bulundurarak çiplerin büyüklüğünü yani zar alanını belirler. Örneğin düşük verimliliğe sahip yeni bir üretim teknolojisinde büyük zar alanına sahip bir işlemci üretmek adeta parayı sokağa atmaktır. O yüzden 3D V-Cache teknolojisi zar alanını küçük tutup uygun maliyetle işlemcilere yüksek önbellik sağlayabiliyor. AMD bu teknolojisini bir sonraki nesil Ryzen 7000'de de devam ettirdi ve bu işlemcilerin bol önbellikli X3D versiyonlarını üretti Tahmin edebileceğiniz gibi bu işlemciler oyunlarda Intel'i darma duman edip hesapları bozdu. Bu da Intel'i bir sonraki mimarisinin tasarımı yetişmediği halde telaşla işlemciler piyasaya sürmeye zorluyordu. Eski modellerin saat frekanslarını birkaç yüz MHz daha artırıp başka hiçbir şey değiştirmeden adeta fabrika çıkışlı hız aşırtılmış bu işlemcilerin ısınma sorunu öylesine bariz hale gelmişti ki 360 milimetrelik hazır sıvı soğutucularda dahi 90 dereceleri görmek kaçınılmaz hale geliyordu. Bugün AMD Ryzen 9 7950 X3D ve 7800X3D gibi işlemciler çok daha serin çalışıp az güç tüketip oyunlarda Intel'in 14. nesil Core işlemcilerinden daha yüksek FPS e vermeye devam ediyor. Görebildiğiniz gibi AMD bugün inisiyatifi ele geçirmiş durumda ve oyunun kurallarını belirliyor. Intel ise tamamen AMD'ye reaksiyon olarak üretiyor artık işlemcilerini ve çoğu zaman performans ve verimlilikte geride kalıyor. Keşke bu liderliklerini ekran kartı pazarında da devam ettirseler. İşlemcilerde ne kadar iyilerse ekran kartlarında o kadar kötüler. Bu da biz kullanıcıların finalde işine gelmeyen bir şey çünkü Nvidia kafasına göre at koşturup ekran kartlarının fiyatlarını çok yüksekten belirliyor. Bugün Intel'in düştüğü duruma bakarsak Belki de kullanıcılara rahatlıkla 8 çekirdek sunabilecekleri halde yıllarca çay kaşı ile besler gibi 4 çekirdekli ilgiler çıkarmanın bedelini ödüyorlardır. Kim bilir? Kesin olan bir şey varsa o da rekabetin gerçekten güzel bir şey oldu. 2024 sonuna doğru hem mavi hem de kırmızı kamp yeni işlemcileriyle ringe çıkacaklar. AMD Zen 5 mimarisini baz alan yeni Ryzen işlemcilerini, Intel'de Arrow Lake kod adlı yeni işlemcilerini piyasaya sürecek. Yapay zeka hızlandırıcıları bu yeni mimarilerin odak noktalarından biri olacak gibi görünüyor. Intel Arrow Lake'i 20 Angstrom üretim teknolojisiyle üretip verimlilikte önemli bir adım atmayı hedefliyor. Şimdi Angstrom deyince kafanız karışmasın. Bu 2 nanometreye tekabül eden bir birim. Trans transistörler yeterince küçüldükçe nanometreden angstroma doğru geçiyoruz. AMD de yine TSMC'nin 3 nanometre üretim teknolojisi kullanarak benzer şeyler hedefliyor. O sebeple arkadaşlar yakın zamanda yeni bir sistem toplamayı düşünüyorsanız yeni işlemcileri ve bağımsız incelemelerden çıkacak karşılaştırmalı sonuçları beklemenizi öneririm. Eski bir sisteminiz varsa ve yeni işlemcileri alacak bütçeniz yoksa bile bekleyin çünkü yükseltme yapmak isteyip elindeki işlemcileri satan birçok kişi olacaktır ve uygun fiyata işlemcinizi güncelleme fırsatı bulabilirsiniz. Evet bununla birlikte bu videomuzu noktalamanın zamanı geldi. Faydalı bulduysanız bir beğeni kendinizi ve aboneliğinizi alırım artık bununla birlikte bütçeniz dahilinde katıl tuşuyla aylık abonelik veya teşekkür tuşuyla tek seferlik maddi destekte bulunma seçeneklerinizin olduğunu da hatırlatmak isterim bir başka videomuzda görüşmek üzere hoşçakalın arkadaşlar.